Görüşmek üzere.
Pelin Hanım, konuşabilir miyiz?
Randevunuz var mıydı?
Hayır ama Mehmet Emir Gürsoy hakkında konuşacaktım.
Ee, üzgünüm, müsait değilim. Ee, bir sonraki danışanıma kadar rahatsız edilmek istemiyorum.
Ben bu adamla burun buruna yaşıyorum. Benim hayatımı mahvetti. Siz onu da karısını da tanıyordunuz. Bence randevusuz da görüşebiliriz.
Fazla vaktim yok.
Olanları biliyorum. Mehmet Emir kendi ağzıyla anlattı. Karısından nasıl nefret ettiğini, bunu ona nasıl söylediğini, Mine'yi intihara nasıl sürüklediğini.
Her şeyi biliyorsan benden ne istiyorsun?
Korkuyorsunuz. Haklısınız, sizi suçlayamam. Mehmet Emir'in gerçek yüzünü gören herkes ondan korkar, korkmalı da. Siz nasıl biri olduğunu karısının ağzından dinlediniz. Peki Mine'nin anlattıklarının bir kaydı var mı? Yazılı ya da sesli.
Hayır, hiçbir şey yok. Hastanın izni olmadan böyle bir şey yapmam mümkün değil.
Ya da onu kontrol eden kişinin, kocasının. Mine'nin iyileşmeden hastaneden çıkmasını o istedi değil mi? O zaman bunun bir belgesi olmak zorunda.
Hayır, hiçbir belge yok. Mehmet Emir hiçbir şeyi imzalamadı. Mine'yi ben taburcu ettim.
Niye? Yani bir imzayla bunu çok kolayca yapabilirdi. Niye bu sorumluluğu almadı, size yaptırdı?
Bazen çok ikna edici olabiliyor.
Öyle biliyorum. Ama yine de kendisi yapabilirdi bunu. Yani o yapmış olsa, karısını hastaneden o çıkartmış olsa suçlu gibi görünmeyecekti. Ama böyle bir şey yaptığının bilinmesini istemiyordu.
Efendim?
Ne anlattın ona? Hı?
Zaten birçok şey biliyordu.